Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu güzel yeleğin bu görmüş olduğunuz model kısmının çalışmasını yapacağız. Bu modelimizin adı buğday başağı modeli. Ben yeleğimi şöyle göstereyim. 7-8 yaşa uygun olarak ördüm. Altını görmüş olduğunuz gibi çift lastik çalışması yaptım. Üzerine buğday başağı çalışmasını uyguladım. Sonra haroşa örerek tamamlamış oldum. En sonda yeleğimin ölçülerini de sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu yeleğimde buğday başağı örneğini nasıl yaptık onu sizlerle birlikte çalışalım. Bunun için örneğimiz için arkadaşlar şöyle önden ben 25 tane ilmek şişime attım. Sizler de 25 ilmek atın ve sonrasında da 3 diş haroşa örün. Yani yelek çalışmasından önce aslında modeli bilmiyorsanız modeli çalışmak her zaman daha doğru olur. Model çalışması yapın. Tam anlamıyla modeli anlayın. Sonra yelek çalışmasına geçerseniz daha kolay olacaktır. Şimdi bu buğday başağı modelimizi kurmaya başlayacağız. 3 diş haroşa ördükten sonra ön kısımdayım. Yan patlarım için 4 diş haroşa örüyorum. 4 diş haroşemden sonra 2 ters örnek arası için öreceğim ve 3 tane düz de örneğin kendisi için örüyorum. 2 ters öreceğim yine 3 düz. Tekrar 2 ters, sonra 3 düz, 2 ters ve kenar patı için yine 4 tane haroşe örmüş oluyorum. Arka sıraya geçtiğimde yan patlarım için 4 tane haroşamı örüyorum. Önden 2 ters ördüğümü bu sefer arkadan 2 düz örüyorum. Önden 3 düz ördüğümü de arkadan 3 ters olarak örüyorum. 2 düz, 3 ters, 2 düz, 3 ters, 2 düz ve kenar patım için de 4 tane haroşe örüyorum.
Ön tarafa geçiyorum. Bakın şu şekilde iki sıramı tamamlamış oldum. Artık burada buğday başağı örneğimi kuracağım. Kenar pat için yine 4 tersimi örüyorum haroşa olarak. 2 ters örnek arası için devam ediyorum. 3 düzüm var. Bu 3 düzün orta ilmeğinden bakın şurada orta ilmeği 1, 2, 3. İlmeği de sayarsam 1, 2, 3. İpim arkada bir şekilde şöyle ipimi arkaya alayım ve tekrar göstereyim. Tam orta ilmekteyiz. 1, 2, 3. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra diğer ilmeklerimi 3 düz olarak örüyorum. Yine aynı yere giriyorum. Bakın ilmek çıkardığım yere tekrar şişimi batırıyorum ve ipimi dolayıp aynı yerden bir ip daha çıkartıyorum. Şöyle bir V çalışması gibi çalışma ortaya çıkmış oluyor. 2 tersimi ördükten sonra yine 3 düze geldim. İlmekle birlikte 1, 2, 3. Bakın 1, 2, şu alttaki boşluğa şurada yaptığımız gibi aynısını 3. ilmekten şişimi geçirip şöyle ilmek çıkartıyorum. İpim arkada kalıyor. 3 tane düz örüyorum. Aynı yerden tekrar ilmek çıkartarak bir V çalışması aslında daha yapmış oluyorum. 2 ters örüyorum. 2 ters ördükten sonra ipimi geriye aldım ve yine buradan alt kısımdan, şuradan alt kısımdan ilmeğimi çıkardıktan sonra tekrar aynı yerden ilmek çıkartıyorum. 3 düzümü örüp ve 2 ters 4 haroşa şeklinde devam ediyorum. Arkaya döndüm. Arkada kenar patlarımın 4 tane haroşasını ördüm. 2 tersim arkada, 2 düz olarak onu ördüm. Burada bakın şöyle 2 tane ilmek var. Bunu birisi içinden çıkardığımız, birisi de ördüğümüz. İçinden çıkardığımı boş olarak alıyorum örmeden. Diğer 3 tanesini örüyorum.
3 tanesini ördüm. Bu da içinden çıkardığım ilmekti. Bunu da boşaldım. Ve şimdi 2 tane düz örüyorum. Arkalar, aralar hiç değişmiyor. Tersler ters, düzler düz. Boşaldığım ilmeğimi, yani içinden çıkardığım ilmeğimi boşaldım. 1, 2, 3 ters. İçinden çıkardığım ilmeğimi boşaldım. 1, 2 düz. İçinden çıkardığım ilmeğimi boşaldım. 1, 2, 3 ters. İçinden çıkardığım ilmeğimi yine boşaldım. 1, 2 düz ve kenar patım için tekrar 1, 2, 3, 4 tane ters haroşa örüyorum. Yine kenar patımdayım. Ön tarafa geçtim. 4 haroşamı ördüm. 2 tane örnek arasını ördüm. Şimdi burada arkadaşlar yapacağım şey az önce çıkardığım ilmekleri bu sırada yok etmek. Bunun için şu ikisini şöyle tersten alarak ikisini bir örüyorum. Sanki düz örermiş gibi ama şu ilmeklerimin ters olmaması gerekiyor. O yüzden bu taraftan alıyorum. Bu şekilde örüyorum. Sonra bir düz örüyorum ve bu ikisini bu şekilde ördüğüm zaman buğday başağı modelimi tamamlamış oluyorum. 2 tane ters örüyorum. Burada ilmeğimi yine ikisini birlikte alıyorum. Bir düz örüyorum. Yine o çıkardığım ortadan ilmeğimi çıkarmıştım. Onu yan taraftaki ilmekle birlikte örüyorum. Ve bu şekilde ikinci buğday başağımı da tamamlamış oluyorum. İki tersimi ördüm. Bunlar biliyorsunuz yan taraftaki benim içinden çıkardığım ilmek ve ördüğüm ilmek birlikte alıyorum. İki düz örüyorum. İkinci düzümü yine diğer içinden çıkardığım ilmekle birlikte örüyorum. İki tersimi ve 4 haroşamı örüp arka sıraya geçiyorum. Ve bu aslında modelimizin son sırası oluyor. 4 tersimi ördüm. 2 düzümü ördüm. Şimdi 3 ters örüyorum. 2 düz, 3 ters. 2 düz, 3 ters.
2 düz ve artık kenar patım için 4 ters. Şimdi öne geliyoruz. Burada bir kamera açımı ayarlayacağım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Biraz daha yakından göstermek istiyorum bu sefer. 4 tersimi haroşamı örüyorum. Devamında 2 tane ters her zaman örnek arasında oluyor. Şimdi burada 3 düzüm var. 3 düzümün, bakın bu ilmeği saymıyorum. 1, 2, 3. 3. boşluğuna. 1, 2, 3. boşluğundan ilmeğimi çıkartıyorum. Biraz uzun çıkartıyorum. Sonra 3 tane örüyorum. Her zaman ortadaki ilmekten çıkartıyoruz. Ve yine 2, 3.'yü ördükten sonra aynı yerden bir tane daha ilmek çıkartıyorum. 2 haroşa örüyorum. 1, 2, 3. İlmek çıkardım. 3 tane düz ördüm. Ve aynı yerden bir ilmek daha çıkartacağım. İlk yaparken biraz zorlanabilirsiniz ama sonra el alışıyor. 2 ters örüyorum. Tekrar bakın tam ortadan 1, 2, 3.'ye batıyorum. Şöyle 1, 2 ve üçüncüyü ördüm. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum ve terslerimi ters, haroşalarımı da haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Dönüyorum arkaya. 1, 2, 3, 4 tane kenar patım için haroşamı ördüm. 2 düz örüyorum. Bakın burada boş boş alıyorum. Yani içinden çıkardığım ilmeği boş aldım. Diğerini 1, 2, 3 ördüm ve yine içinden çıkardığım ilmeği boş aldım. Sonra 2 tane düz örüyorum. İçinden çıkardığım ilmeği boş aldım. 1, 2, 3. Tekrar içinden çıkardığım ilmeği boşaldım. 1, 2. Yine içinden çıkardığım ilmeği boşaldım. 1, 2, 3. Tekrar içinden çıkardığım ilmeği boşaldım ve 2 düz. Şimdi yine 4 ters.
Dönüyorum. Burada 1, 2, 3, 4 tersimi ördüm. Haroşemi 2 de tersimi ördüm. Burada şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer eliniz ters geliyorsa ilmeği şu şekilde çevirip böyle düz alabilirsiniz. İkinciyi ördüm ve tekrar ikisini bir aldım. Bakın bu sefer daha tam doğru oluyor. Benim de elim ters geldi çünkü. Şöyle iki tane ördüm. Şuradaki ikili ilmeği en baştakini içinden çıkartıp terse çevirdim. Bu tamamen sizin elinizle alakalı. Eğer farklı bir örgü tipine sahipseniz çevirmenize gerek yok ama benimkini de çevirmek gerekti. Şöyle çevirdikten sonra ikisini bir alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Diğer ikiyi bir alıyorum ve başak modelim olmuş oldu. Tekrar gösteriyorum. Şu ikisini bu şişime alıp tersine çevirip tekrar buraya takıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bir düz, tekrar ikisini birlikte ördüm. Bir, iki ters ve sonrası haroşa olarak, kenar patı olarak yani devam ediyor. Arkaya geçtim. Artık örneğimizin son sırasındayız. 1, 2, 3, 4 kenar pat, 2 düz, 3 ters. 1, 2, 3, 2 düz, 3 ters. 1, 2, 3. Yine 2 düz, 3 ters. 2 düz. Bu sefer kenar patım için 4 ters. Eğer modelinizi artık sonlandırıp benimkisi gibi üzerine haroşe örecekseniz burada bitiriyorsunuz ve haroşeyi bu sıradan geçiyorsunuz. Ama biraz daha modeliniz varsa, yani biraz daha buğday başağı modeli örecekseniz burada artık yeni kurulum gerekiyor. Yine bakın 3 tane düz var. 1, 2, şu üçüncü boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra 3 düzümü örüyorum. 3 düzü ördükten sonra aynı boşluktan bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Ve 2 tersimi örüyorum.
Yine ortadaki ilmeğin 3. boşluğundan bir tane çıkardım. 1, 2, 3, 2, tekrar çıkartıyorum. Unutmamak lazım. Tekrar çıkardım ve 2 ters. Yine 3. ilmeği, 3 ilmeğin ikincisinden yani ortasındakinden bir ilmek çıkardım. 1, 2, 3 düzümü ördüm. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkartıp 2 ters ve 4 haroşe olarak kenar patı olarak devam ettim. Arkaya geçiyorum. Son kez çalışalım yine. 4 haroşe, 2 düz. Çıkardığım ilmek boşalıyorum. 3 ters örüyorum. Çıkardığım ilmek boşa alıyorum ve 2 düz örüyorum. Çıkardığım ilmeği boşaldım. 3 ters örüyorum. Çıkardığım ilmeği boşaldım ve 2 düz örüyorum. Çıkardığım ilmeği boşaldım. 1, 2, 3 ters ve yine çıkardığım ilmeği boşaldım. 2 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ters. Ön tarafa geldiğimde toplamayı tekrar bakalım. 1, 2, 3, 4 ters ördüm. 2 de örnek arası için ters örüyorum. Şimdi burada ilmeği değiştirdik arkadaşlar. Aradaki farkı göstereceğim. Bakın yer değiştirdiğimizde ikisini bir alıyorum. Bir düz örüyorum. İkisini bir alıyorum. 1, 2 ters. İlmeği ikili alıp yer değiştiriyorum. O şekilde örüyorum ikisini bir. Tekrar iki ters. İlmeği değiştirdim. İkisini bir ördüm. Bir düz ördüm ve ikisini birlikte örüp iki tersimi örüyorum. Şimdi haroşe örüyorum ve örneğimizin son sırasındayız. Yine arkadan düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Hepsi bu.
Çok basit bir örnek ve inanın çok keyifli gidiyor. Böyle tam eliniz alıştıktan sonra gerçekten hızlı hızlı ilerleyiveriyor. Şimdi toplayacağım, şimdi içinden ilmek çıkaracağım derken bir bakmışsınız örnek ilerleyivermiş. O yüzden bu örnekle, bu modelle mutlaka herhangi bir yelek olabilir ya da bir kazak olabilir. İstediğiniz herhangi bir şeyi örmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ben çok keyif alarak örmüştüm gerçekten. Ve döndüm. Ben o yeleği öreli çok uzun zaman oldu arkadaşlar. O yüzden buradaki çevirmeyi normal çevirme yaptım sandım. Bakın şu şekilde tam başaklar oluştu. Böyle aslında kalp gibi de duruyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel, keyifli oldu. Değiştirmediğim zaman görüntü biraz daha böyle oluyor. Tam içinden böyle bu şekilde buğday başağı şeklinde çıkması için ilmeğinizi değiştirmeniz gerekiyor. Aradaki farkı gösterebilmek adına da iyi oldu. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar örerken. Görmüş olduğunuz gibi buğday başağı modelimiz bu kadar kolay. Yeleğimizin sayılarını vermek gerekirse burasını 54 ilmek, yani önler 54 ilmek olarak başladım. Hem şu tarafa hem de bu tarafa 6'şar ilmek haroşa verdim. Tabii ki iki tane aralarda tersler var örneğin aralarında. Kenar patları 6'şar ilmek. Burada lastikte de bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra örmüşüm. Ama tabii ki siz kendiniz ister biraz daha geniş, ister biraz daha dar lastik yapabilirsiniz. İlk iliğimi lastik bitimine hemen yaptım. Sonra aralara şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani 15 tane ilmek sayısı vermişim arkadaşlar. Yani burada 15 ilmek var. 15 ilmekte bir düğme koydum. Toplamda 5 düğme var ama son düğmeyi biraz daha yaka çalışmasının şöyle görmüş olduğunuz gibi olduğu yere koydum. Burada kol kesmeye ben örneğin bittiği yerden başladım. Yani çocuğunuzun boyuna kadar, kol altına kadar bu örnekle geliyorsunuz. Kol altına geldikten sonra burada ilmek kasmaya başlıyorsunuz. Ama ilmekleri buradan kesmedim. Şu iç kısımdan kestim. Yani 6 haroşa ördükten sonra 2 ters ördüm ve ondan sonra ilmek kesmemi birlikte yaptım. Bunu nasıl yaptım? Birer birer kestim arkadaşlar. Bir ilmek bir ilmek kestim ve sık sık şu oyuntuyu verene kadar şöyle baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kez ilmek kesmişim. Yani buradan 9 kez kesmişim. Sonra buradan da aynı şekilde hemen koltuk altı çalışmasını yaptıktan sonra iliğimi koydum. Bir sıra gittim geldim. Sonraki geldiğimde hemen yaka kesimine başladım. Yani koltuk altı ile birlikte yakayı aynı anda kesmedim. Koltuk altını kestim ilkini, sonra bir ördüm. Sonra ikinci koltuk altı kesimime geldiğimde artık buradan da yaka oyuntusuna başladım kesmeye. Onu da bu iç kısımdan kestim arkadaşlar. Buraları hiç ellemedim. Kötü bir görüntü olmasın diye. Yalnız burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu haroşa kısmını ördüğünüz zaman mesela benim elim haroşada biraz rahat. Buranın çok aşırı pot olmaması için arada ilmek eksiltmesi yaptım. Özellikle şu ilk sırada arkadaşlar ilmek eksilttim. Bunu da arka taraftan yaptım. Belli olmayacak şekilde. Burada ilmeklerimi biraz daha azalttım ve oradaki potluğu yok etmiş oldum. Şöyle uygun bir kalınlığa gelene kadar da burada örmeye devam ettim. Ben örerken birleştirdim. Burada dikmedim. Yani burada ilmeklerimi şişte bıraktım. Arkasını da ördükten sonra oradaki şişleri bırakıp birlikte örerek o şekilde burayı dikmiş oldum arkadaşlar. Arkasını da göstermek istiyorum. Burası gördüğünüz gibi böyle lastik. Üstüne model aynı şekilde uyguladım. Arkasını 98 ilmek olarak başladım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 98 olması gerekiyor. 10 ilmek eksiğini başladım. 98 ilmek olarak başladım. Yine kol altına gelene kadar normal örneğimi yaptım. Kol altına geldiğimde hem haroşa sıramı başlattım hem de kesme işlemlerine başlattım. Önde ne kadar kestiysem arkada da kolları o kadar kestim. Ve yine arkada da arkadaşlar arada işte birkaç tane ilmeği kestim. Buradaki haroşenin de yine dalgalı potlu olmaması için. Ama sizin haroşede eliniz sıkıysa, bir potluk oluşmayacağına inanıyorsanız bunu yapmanıza gerek yok. Siz hiçbir şekilde kesme işlemi yapmayın. Benim elim biraz daha rahat olduğu için kesme işlemi yaptım. Yakada da şöyle görmüş olduğunuz gibi burasını ördükten sonra burada iplerimi kesmeden burayı düz örüp burada yine iplerimi kesmeden o şekilde karşı taraflı birleştireceğim için yaka oyuntusunu da bu şekilde yaptım.
Gayet kolay, gayet örmesi zevkli, basit bir yelek. Aynı zamanda şık bir yelek oldu. Oğlum okula giderken zevkle soğuk havalarda giyiyor arkadaşlar. Umarım sizler de denersiniz ve bu güzel yeleği yaparsınız. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum ve hepsini severek okuyorum. Bu yüzden yorumlarınızı da esirgemeyin. Bir sonraki çalışmamda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.